Ağlayan Bebek, Bambus Arısı ve Süper Güçlerim. Bugün günlerden güzel bir gün olmalıydı. Annem erken kalk demedi. Babam işe gitmedi. Kardeşim ağlamadı. Bahçede yeni çiçekler açtı. Bambus arıları çiçek suyu içmek için gelmeye başladılar. Ama benim canım sıkkın. Çünkü dün kardeşim en sevdiğim oyuncağımı kırdı. Ben kardeşime çok kızdım ama annem ona kızmadı. Bana o daha bebek dedi. Ayrıca kardeşimin bir sürü yeni kıyafeti var. Son günlerde bana yeni bir kıyafet alındığını hatırlamıyorum. Bu da beni üzüyor. Tüm bunlar yetmezmiş gibi okulda arkadaşım bana koca kafa dedi. Aynaya baktım. Kafam gerçekten kocamandı. Arkadaşıma kızdım ama yanında ağzımı bile açamadım. Kafam giderek büyüdü. Ama annem de babam da görmedi. Üstelik kardeşim hala avazı çıktığı kadar ağlıyordu. Bu sabah bahçeye çıkarken ayakkabılarımı giymek istedim. Ayağıma küçük geldiler. Yoksa kafamla birlikte ayaklarım da mı büyümüştü? Of, şimdi de koca ayak mı olmuştum? Babam mutfaktan seslendi. Haydi gel kahvaltı yap, yemek yersen büyürsün. Bahçeye sonra çıkarsın. Of, aman Allah'ım, büyümek mi? Babam görmüyor muydu? Benim kafam ve ayaklarım zaten kocaman olmuştu. Sanırım kollarım da uzuyordu. Ama ben büyümek istemiyordum. Kardeşim gibi bebek kalmak istiyordum. Hep ağlayan ve her istediği yapılan bir bebek. Bana sorarsanız zaten kardeşim yalnızca bir bebek değil. Olsa olsa ağlayan bir bebek. Adı keşke ağlak bebek olsaydı. Ağlak bebekler ne mi yapar? Her istediklerini yaptırmak için ağlarlar. Anneniz ne zaman sizinle oynamaya başlasa çığlığı basar, onu yanına çağırır. Babanız ne zaman sizinle ilgilense gelir, onun kucağına oturur. Ama bu işi çözmem gerekiyor. Ne yapsam, ne etsem de şu ayaklarım ve kafam küçülse. Hem ben küçülürsem annem ve babam tekrar benimle ilgilenirler. Galiba işe yeniden her şeyi ağlayarak başlamalıyım. Yoksa bütün gün evde tek ayağımın üstüne zıplayarak mı yürüsem? Ya da reçel kavanozunu alıp reçelle duvarımı boyasam. Belki o zaman küçülürüm ve annemle babam hep benimle ilgilenir. Ya da en iyisi kardeşimin elbiselerini giyeyim. Belki o zaman ona benzerim ve büyümek zorunda kalmam. Evet evet, işte bu fikri sevdim. Hmm, ağlayan bebeğin pantolonu ancak koluma sığıyor ama olsun. Biraz zorlarsam belki olur. Haydi ama başımdan niye geçmiyor bu kazak? Cırt. Hay aksi, sanırım yırtıldı. Ah, çıkmıyor üstümden.
Neyse, sonunda çıkartmayı başardım. Annem görmeden bunları dolabın arkasına saklamalıyım. Ama kapak neden açılmıyor ki? Of, ne kadar da yüksek bir dolabın kulpu. Bu kaçıncı denemem? Vız, vız, vız. Pişt, buraya baksana. Yan taraftaki küçük tabureyi getir. Üstüne çık. Sonra anahtarı yavaşça çevir ve içinden çevir susam, açıl susam, ben yaparsam olur susam de. Bunu yaparsan kolayca açarsın kapağı. Sen de kimsin? Vız, vız, vız. Benim ben. Yukarı bakarsan göreceksin. Aa, sen bahçedeki bambus arısısın. Ama arılar konuşamaz ki. Sen nasıl konuşuyorsun? Vız, vız, vız. Evet ya, ta kendisiyim. Ama yanılıyorsun. Biz arılar çocuklarla konuşabiliriz. E haydi dolabın kulpuna yetişmek için tabureyi kullan. Of, peki dediğin gibi olsun. Biraz ağır, kaldırırken zorlanıyorum ama oluyor galiba. Evet evet, işte sonunda oldu. Dolabın kulpuna ulaştım. Kocaman anahtarı dikkatlice çevirdim. Çevirirken de Bambus'un dediği gibi çevir susam, açıl susam, ben yaparsam olur susam dedim ve kapı pıt diye açıldı. Şaşırdım kaldım. Biraz kaşındım. En çok da sevindim. Dolabı açınca içinde eski bir fotoğraf albümü buldum. Albümde minik bir bebeğin fotoğrafları vardı. Bebeğin üstünde az önce giymeye çalışırken yırtılan elbiseler vardı. Aa, ne kadar da bana benziyor bu minik bebek. Vız vız vız. Sensin o sen. Niye bu kadar şaşırdın? Bu minik bebek ben miyim gerçekten? Ama üzerindeki elbiseler kardeşiminkiyle aynı. Vız vız. Elbette aynı senin gibi büyüdüğü için bu elbiseleri kardeşin giyiyor. Ama ben büyümek istemiyorum. Yine eski kıyafetlerimi giyebilmek, annem ve babamla daha çok zaman geçirebilmek istiyorum. Vız vız vız. Peki o zaman sana bir soru. Her çocuğun bir süper gücü olur. Sence kardeşinin süper gücü ne? Elbette ki ağlamak. Vız. Peki sence senin süper gücün ne? Benim süper gücüm yok ki. Keşke ağlamak benim de süper gücüm olsaydı. Vız. İyi düşün. Kardeşinin süper gücü ağlamak ama senin o sesi sevdiğini bile sanmıyorum. Haydi şimdi senin süper gücünü bulalım. Ne dersin? Şimdi bahçedeki koca meşenin altına gidelim. Sen de sırtını ağaca yasla ve süper güçlerini düşün. Bunu yaparken de derin derin nefes almayı unutma. Tüm havayı burnundan ciğerlerine yavaş yavaş çek ve yine yavaş yavaş ağzından bırak. Ne zaman kendini sıkıntıda hisseder veya düşünmeye ihtiyaç duyarsan bu dediklerimi hatırla.
Bak nasıl işe yarıyor göreceksin. Eminim koca meşe de nefes alırken sana bolca oksijen sağlayarak yardım edecektir. Bunu yapmanın iyi bir fikir olduğunu düşündüm ve hemen bahçedeki koca meşenin altına oturuverdim. Bambus'un dediği gibi derin derin nefes almaya başladım. Burnundan al, ağzından ver. Burnundan al, ağzından ver. Oh, ne güzeldi. Sırtımı koca meşenin sağlam gövdesine dayayıp nefes alıp vermek. Koca meşenin sağlamlığı bana güven verdi. Tıpkı annem ve babama yaslanmak gibiydi ona yaslanmak. Ağaç ne kadar sağlam dedim kendi kendime. Kökleri o kadar güçlüydü ki toprağın üstüne çıkmışlardı. Tıpkı ailem gibi dedim. Annem, babam, kardeşim, anneannem, babaannem, dedem, dayılarım, teyzelerim ve onların çocukları gibiydi. Evet, bence ailem benim süper güçlerim gibiydi. Sonra hayal kurmayı çok severim dedim kendi kendime. Evet, geceleri uyumadan önce yıldızlara bakarken, deniz kenarında taş toplarken, arkadaşlarımla oynarken hep hayal kurarım. O zaman hayal kurmak benim süper gücüm. Zaman zaman da arkadaşlarımı güldürürüm. Komik biriyim ben aslında. O zaman da komik olmak da benim süper gücüm. Geçen gün komşumuz Ayşe teyzenin market filesini taşımasına yardım etmiştim. O da bana sen ne kadar yardımsever bir çocuksun demişti. E o zaman yardımseverlik de benim süper gücüm. Vız vız. Gördüğüm kadarıyla epey bir süper gücün varmış senin. Aa, nasıl duydun peki beni? Vız, biz bambuslar çocukların düşüncelerini duyabiliriz. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? İnsan büyüdükçe süper güçleri de büyür ve değişir. Sen daha çok süper gücün olsun ister misin? Bambus doğru söylüyordu. Ellerim, ayaklarım ve kafam büyüdükçe süper güçlerim de büyüyebilirdi. Bunu daha önce neden düşünememiştim ki? Evet, şimdi koşarak eve gidip anneme ve babama artık büyüdüğümü ve yeni bir ayakkabıya ihtiyacım olduğunu söylemeliyim. Teşekkürler sevgili Bambus. Oh, ne kadar da güzel bir gün bugün. O zaman bugün günlerden güzel bir gün olsun.